Bugün ne yaptık? Büyük kaçış. Şehir hayatını arkamızda bıraktık ve parka indik. Evet, yanlış duymadınız. Bugün evin enerjisine yetişemedim ve evde 437 kez baba hadi dışarı çıkalım cümlesini duyduktan sonra teslim oldum. Hayat bazen karmaşık geliyor olabilir ama çözüm basit. Biraz yeşil alan, biraz toprak, biraz çocuk kahkahası. Park yolcusu kalmasın dedik ve kendimizi dışarı attık. Çocuklar kaydıraktan uçacak, salıncakta yıldızlara ulaşacak. Ben ise bankta oturup kahvemi yudumlayacağım. <laughs> Belki. Çünkü çocuklar kazanırsa sen de kazanırsın. Şimdi planı açıklıyorum. Kaydıraktan en az 20 kez kayılacak. Salıncakta gökyüzüne ulaşana kadar sallanılacak ve en az 1,5 kez yere düşülecek. Tabii bu sırada ben bankta oturup bir kahve içsem mi yoksa ağlayan çocuk mu kurtarsam ikilemiyle hayatı sorguluyor olacağım. Yanımızda kim eksik? Tabii ki kedi. O camdan bakıp çıldırmışlar bakışı atıyor. İyi ki inmemiş. Parkta kesin patronluk taslardı. Parka giden yol bazen özgürlük yoludur. Bazen de baba beni kucağında taşır mısın tuzağına dönüşür. Şu an %70 ihtimalle ikinci senaryoya doğru ilerliyoruz. Ama olsun. Güneş var, çocuklar gülüyor, hayat güzel. Şimdi parkta mini bir hayat molası zamanı. İnşallah dönüş yolunda bir engelle karşılaşmayız.
Biraz ne?
Enerji.
Ne enerjisi?
Ben enerji istiyorum.
Su enerjisi mi istiyorsun?
Evet.
Kızım, biz evdeki anlaşmamızı hatırlıyor musun?
Al bakalım su enerjisi.
Ne anlaşma yapmıştık evde? Ne anlaşma yapmıştık? Sen hatırlıyor musun anlaşmayı? Bağımsızlar.